Hiroo Onoda 1922 yılında Japonya'da dünyaya geldi. O doğduğunda Japonya büyük bir imparatorluktu. Asya'daki kaynakların büyük çoğunluğunu ülkesi yönetiyordu. Sıradan bir çocukluk geçirdikten sonra 17 yaşındayken Çin'e gitti. Yine bir Japon şirketi olan Tajima Yoko'da kariyerine başladı. Ama işler istediği gibi gitmedi. Ticari hayatında değil, dünyada. Avrupa'da yeni bir dünya savaşı başlamıştı ve her an o savaş Asya'ya da gelebilirdi. 18 yaşındayken Futamata'da istihbarat subayı olarak eğitim aldı. O komando eğitimi alırken Japonya savaşı çoktan dahil olmuştu. 4 yıllık eğitimden sonra Onoda'ya ilk görevi verildi. 26 Aralık 1944'te Lubang Adası'na gönderildi. Görevi savaş uçaklarının iniş yaptığı düz arazileri ve gemilerin yaklaşacağı iskeleyi yok etmekti. Adaya gitmeden önce komutanı bir emir daha verdi. Her ne olursa olsun hiçbir koşulda teslim olmayacaksınız. Şimdilik Hiro Onoda'yı ve askerlerini adada bırakalım. Çünkü Pasifik Okyanusu'nda çok daha büyük bir şey yaşanıyor. Japon İmparatorluğu'nun yaşamaya devam edebilmesi için petrole ihtiyacı vardı ve işe bakın ki Amerika artık Japonya'ya petrol satmayacağını ilan etmişti. Pasifik bu karardan sonra gitgide ısınmaya başladı. Amerika'nın petrol hamlesine karşılık Japonya'da bir hamle yaptı. Donanmasını ve uçaklarını Pasifik'e indirdi. Amerika'yı artık bu okyanusta istemiyorlardı. Onların okyanustaki en büyük üslerinden birisine sürpriz bir saldırı düzenleyeceklerdi. Japon komutanların planı basitti. Pasifik'teki en büyük üslerden birini yok edecekler, böylece Amerikan donanması ihtiyaçlarını karşılayamayacak ve okyanusu terk edecekti. Bu saldırı savaşın kırılma noktası olacaktı. Japonya hamlesini yaptı ve Amerika'ya ait büyük bir üsse saldırı düzenledi. O üssün ismini hepiniz biliyorsunuz. Pearl Harbor. Bu hamleden sonra Pasifik'in tartışmasız tek sahibi Japonya olmuştu. Onlar istemezse okyanusta gemi yüzmüyor, izin vermezlerse uçak uçamıyordu. 7 ay gibi kısa bir süre içinde Amerikalıların elinde tuttuğu Filipinleri bile işgal etmişlerdi. Ama durmadılar. Gözlerine kestirdikleri yeni yer Avustralya'ydı. Çünkü burada petrol vardı. Bu devasa donanmanın ilerleyebilmesi için Avustralya'nın da alınması gerekiyordu. Koskoca ülkeyi koruyan tek şey okyanustaki küçücük bir Amerikan üssüydü. Avustralya'nın işgal edilebilmesi için ilk önce bu üs düşmeliydi. Japon donanması bir kez daha Amerikan üssüne doğru yola çıktı. Bilmedikleri şey şuydu. Amerikalılar onların iletişim şifrelerini kırmış ve karış karış bütün planlarını öğrenmişlerdi. Japonları okyanusta devasa bir donanma karşıladı. Pasifik'in gördüğü en büyük deniz savaşlarından birisiydi bu ve sonunda Japonya yenilmişti. O andan itibaren Japonya için işler tersine döndü. Amerika teker teker Japonya'nın ikmal noktalarını ele geçirmeye başladı. Yiyecek depoları, silah depoları ve en önemlisi petrol ticareti yaptıkları bütün güzergah ellerinden çıkmıştı. Bunlar küçük kayıplardı. Japonya'nın en büyük kaybı ise Filipinler oldu. Japonya'nın dibinde olan bu ada bir kez daha Amerika'nın kontrolüne geçmişti. Şimdi yeniden Hiroo Onoda'ya dönelim. Filipinler Amerika'nın eline geçtikten sonra Hiro'nun bağlı olduğu birlikte teslim olmuştu. Ama o ve 3 askeri kurtulmayı başardılar. Düşmana yakalanmamak için dağlara doğru hareket ettiler. Artık onlara yardım edecek kimse yoktu. Dağlardan buldukları meyvelerle hayatta kalmaya çalıştılar. Bazen de gerilla aktiviteleri yapıyorlardı. Şehre yakın çiftliklere girip su, yemek ve hayvan çalıp tekrar dağa çıkıyorlardı. Adada teslim olmayan Japon askerlerinin olduğu artık kulaktan kulağa yayılmaya başlamıştı. Filipinli askerler adayı didik didik etseler de bu 4 askeri bulamadılar. Filipinler çareyi uçaklardan atılan broşürlerde buldu. Adanın üstüne, özellikle de dağlara binlerce broşür atılmıştı. Şöyle yazıyordu: Japonya Filipinler'den çekildi. Teslim olun. Onoda ve arkadaşları broşürü okumuştu ama aldıkları emir netti. Her ne olursa olsun hiçbir koşulda teslim olmayacaksınız. Seneler ilerledikçe Japonya adım adım geri çekilmeye başladı. Okyanusu bırakın, artık kendi ana karasını koruması gerekiyordu. Japonya sanki bir zincir gibi birbirine bağlanmış adalardan oluşuyor. Zincirin ilk halkası ise Okinawa. 1 Nisan 1945 günü Amerika Okinawa'ya çıkartma düzenledi. Ama Japonya hazırlıklıydı. Tam 82 gün boyunca direndiler. Ama en sonunda Amerika Okinawa'yı ele geçirmeyi başardı. Japon zincirinin ilk halkası kopmuştu. Onoda ve arkadaşları ise firari hayatlarının 6. ayındaydılar. Bu sadece bir başlangıçtı. Bir şekilde yardımlarına yeni bir birliğin geleceğini ya da Japonya'dan yeni bir emir verileceğini düşünüyorlardı. Dağlarda yaşamaya devam ettiler. Sonra bir gün yine üstlerinden uçaklar geçmeye başladı. Sesi duyar duymaz saklanmışlardı. Çünkü vurulacaklarını düşünüyorlardı. Ama üstlerine atılan şey bomba değil, broşürlerdi. Japonya'dan yeni bir emir gelmişti. Broşürde yazan emirde saklanan Japon askerlerin Filipin ordusuna teslim olması yazıyordu. Emrin altındaysa General Tomoyuki Yamashita'nın imzası vardı. 4 asker toplantı yaparak durumu değerlendirdiler. Onlar adaya geldiğinde Japonya büyük bir imparatorluktu. Koskoca bir okyanusu yönetiyordu. Bu kadar kısa bir sürede teslim olunacak bir noktaya gelinmeyeceğini düşündüler. Broşürün bir tuzak olduğuna karar verdiler. Gerçek bir emir gelene kadar dağlarda yaşamaya devam edeceklerdi. Okinawa düştükten sonra bütün dünya Japonya'nın teslim olacağını düşünüyordu. Ama onlar direnmeyi tercih etti. Bu sırada Avrupa'da da büyük bir olay yaşanmıştı. Sovyetler Birliği ordusu Berlin'e girmiş ve Avrupa'da savaşı bitirme noktasına gelmişti. Amerika elini çabuk tutmazsa Sovyetler Birliği'nin ilgisi Avrupa'dan Asya'ya kayacaktı. Sovyetler ve Japonya'nın aslında birbirine komşu olduğunu unutmayın. Amerika Asya'da kazanamazsa kısa bir süre içinde bu dengeye yeni bir oyuncu dahil olacaktı. İşte tam da bu yüzden 6 Ağustos 1945 günü B-29 tipi 2 uçak savaşı kökünden bitirdi.
Onoda ve askerleri ne savaşın bittiğinden haberdardı ne de Japonya'ya olanlardan. Filipin son kez onlara ulaşmak için uçaklarını havalandırdı. Bu sefer broşürde şöyle yazıyordu. Savaş 15 Ağustos'ta sona erdi. Dağlardan inin. Bu broşür artık son uyarıydı. Eğer buna da uymazlarsa kaderlerine terk edileceklerdi. 4 asker yine söylenenlerin bir tuzak olduğunu düşündü. Saklanmaya devam ettiler. Aradan 4 yıl geçmişti. 4 yıl boyunca dağda saklanarak az bir yiyecek ve suyla hayatta kalmışlardı. Japonya'dan ne yardım geliyordu ne de yeni bir emir. Ama yine de ne olursa olsun sözlerini tutacaklar, teslim olmayacaklardı. 4 yılın sonunda içlerinden birisi gruptan ayrılmaya karar verdi. Adanın başka bir bölgesine gidip orada Japon askerlerine ulaşacağını düşünüyordu. Tek başına sadece 6 ay dayanabildi. 1949'da Filipinli askerlere teslim oldu. O teslim olduktan sonra diğerlerinin de pes edeceği düşünülüyordu. Ama aradan 3 koca yıl daha geçti. Teslim olmadılar. 1952'de ise askerlerin ailelerinin yazdığı mektuplar dağlara atıldı. Bizzat kendi anne babaları savaşın bittiğini, teslim olmaları gerektiğini yazmıştı. Hatta inanmaları için birer fotoğraf da koymuşlardı. Ama askerler buna bile inanmadı. Komutanlarının emrine o kadar sadıklardı ki kendi anne babalarından gelen mektup bile işe yaramamıştı. Bu mektuba da cevap gelmeyince Filipin ordusu askerlerin bir şekilde doğal yollarla öldüğünü düşünmeye başladı. Ta ki 2 yıl sonrasına kadar. 3 asker küçük kayıklara saldırıp balık almak isterken birisi çıkan çatışmada öldürüldü. Herkes askerlerin hala hayatta olmasına şaşırmıştı ve artık sayıları 2 idi. Bütün dünya bir şekilde pes edeceklerine inanıyordu. Sonraki 18 yıl boyunca kimse onlardan bir daha haber alamadı. Artık herkes unutmuştu. 18 yıl bir insan hayatı demek. Yeni doğanlar dağda hala savaşan Japon askerleri olduğunu bile bilmiyordu. 1972'ye geldiğimizde ise bir kez daha ortaya çıktılar. Yiyecek bulmaya çalışırken bir asker daha hayatını kaybetti. Bu olay dünya gündemini bir kez daha sarstı. Çünkü aradan 28 yıl geçmişti ve içlerinden birisi hala yaşıyor olabilirdi. Burada hikayeye Nario Suzuki isimli bir genç dahil oldu. O da sıradan bir insandı. Asker ya da gazeteci değil. Onoda'nın yaşayıp yaşamadığını öğrenmek için dağa çıktı. Aradan sadece 4 gün geçmişti ki yıllardır Filipin ordusunun bulamadığı Onoda'yı buldu. Onunla arkadaş olmuştu. Birlikte yaşamaya başladılar. Güvenini kazanınca bir fotoğrafını çekti ve Japonya'ya döndü. Onoda'nın teslim olması için tek bir şartı vardı. Sadece kendi komutanından emir alırsa savaşmayı bırakırdı. Japon hükümeti hiç zaman kaybetmeden emekli binbaşı Yoshimi'ye ulaştı. Komutan 9 Mart 1974'te adaya uçtu. Onoda ile bir araya geldi ve ona yazılı 3 emir verdi. 1. İmparatorluk komutanlığı uyarınca 14. Bölge Ordusu tüm muharebe faaliyetlerini durdurmuştur. 2. Genel Karargah Özel Filosu Tüm askeri görevlerinden alınmıştır. 3. Özel filo komutası altındaki askerler operasyonları derhal durdurmalı ve kendilerini en yakın subayın komutasına yerleşmelidir. Hiçbir memur bulunamazsa Amerikan ve Filipin güçlerinin direktiflerini takip edeceklerdir. Hiroo Onoda 11 Mart 1974 günü Filipin ordusuna teslim oldu. Filipinler onun cesaretine ve sabrına hayran kalmışlardı. Onun adına devlet töreni düzenlediler. Onoda kılıcını bizzat Filipin Cumhurbaşkanı Marcos'a teslim etti. Artık savaş onun için bile bitmişti. Ya da belki de daha yeni başlıyordu. Onoda tam 30 yıl boyunca dağda yaşamıştı. O dağdayken dünya o kadar hızlı değişmişti ki insanoğlu Ay'a bile gitmişti. Oysa daha televizyonu bile açmayı bilmiyordu. Japonya 30 yılda çok değişmişti. Bıraktığı tek katlı evlerin yerinde artık sonu görünmeyen gökdelenler vardı. Şehirde yaşamaya alışkın değildi. Onun için uzak bir köyde hayvancılık yapmaya başladı. Japon hükümeti onu emekli etti. Hatta almadığı 30 yıllık maaşını da verdi. Ama Onoda'nın derdi para pul değildi ki. Paranın hepsini bir tapınağa bağışladı. Birçok Japon rahat ve lüks hayatı olması için bağışta bulundu. Tek bir kuruşuna bile dokunmadan yine tapınağa gönderdi. 1976'da evlendi. Yıllar akıp gidiyordu. Ama içinde bir huzursuzluk vardı. Bir zamanlar ormanların kralıyken şimdi küçük bir kafese hapsedilmiş gibiydi. 1980 yılında Japonya'da ilginç bir şey yaşandı. Bir Japon genci ailesini katletmişti. Bu olaydan çok etkilendi. Ülkesindeki gençlik bıraktığı gibi değildi. Hiro gazetede gördüğü o çocuğun yaşındayken ülkesi için dağlarda savaşıyordu. Gençlere ilham olabilmek için Japonya'ya döndü. Üniversitelerde, vakıflarda ya da konferanslarda konuşmalar yapmaya başladı. Japon halkına ülkelerine sadık ve en önemlisi sabırlı olmayı öğretti. Teslim olma, 30 yıllık savaşım isminde bir kitap yazdı. 1996 yılında Lubang Adası'nı bu sefer bir turist olarak ziyaret etti. Kitabından kazandığı parayı adadaki okullara bağışladı. 16 Ocak 2014'te ise Tokyo'daki bir hastanede hayatını kaybetti. Hiro Onoda sıradan bir insandı. Hiçbir zaman büyük bir komutan olamadı. Ne savaşın seyrini değiştirebildi ne de ülkesinin kaderini. Ama o her zaman ülkesine sadık kaldı. Bir kahraman gibi yaşadı, bir kahraman gibi davrandı ve bir kahraman gibi öldü.